Merhaba arkadaşlar. Mechanical Mate'lerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle önceki yapılmış assembly'lerden bir tane açacağız. Şöyle mengene dosyasını seçip open diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir tane kol ekleyeceğiz. Ve kolu çevirdikçe buradaki çenelerin açılmasını ve kapanmasını sağlayacağız. Şimdi öncelikle şuradan yine Insert Component deyip parçayı çağırıyoruz. Evet, Vida adlı parçamı seçip Open diyorum. Evet, şöyle bir parça olacak arkadaşlar. Evet, şöyle biraz Rotate Component kullanarak çeviriyorum. Şimdi Mate'e giriyorum. Öncelikle standart mate'lerle bunu şuradaki boşluğa oturtacağım. Evet, concentric bu bir. Şimdi concentric mate'i ne yapacak? Burada bakın şu şekilde aynı ekseni alacak. Fakat bakın ileri geri hareket ediyor. Bunu engellemem gerekiyor, ileri geri hareketi. Şuradaki düz yüzeyi ve mesela şuradaki çizgiyi şöyle seçerek direkt coincident'la birbirine yapıştırabilirim. Evet, şu an şu şekilde şöyle sadece dairesel hareket yapabiliyor arkadaşlar. Evet, bakalım. Evet, bunlar da bu şekilde hareket ediyor. Güzel. Şimdi Mate'e giriyorum. Mechanical Mate, Screw Mate. Evet, Screw Mate'ine tıklıyorum arkadaşlar. Screw Mate'i civata somun ilişkilendirmesi için kullanılır arkadaşlar. Yani bir somunu çevirdiğinizde, bir tur çevirdiğinizde kaç milim gidecek veya bir civatayı çevirdiğinizde ne kadar gidecek şeklinde montajlarda civata somun ilişkilendirmesi amacıyla kullanılan bir mate'tir arkadaşlar. Screw Mate için yine Concentric Mate'inde olduğu gibi arkadaşlar dairesel yüzey seçiyoruz arkadaşlar. Yani civata ve somun için dairesel yüzey seçiyoruz. Yüzeyin bu şekilde böyle diş açılmış bir görüntüde olmasına gerek yok. Yani normal düz halde de civata ilişkilendirmesini kabul ediyor. Burayı sadece bu şekilde görsel olsun diye şöyle bu hale getirdim arkadaşlar. Yoksa normal düz halde de yine kabul edecektir. Evet, bir yüzey seçiyorum şöyle dairesel yüzey. Daha sonra şuradaki şu çenenin iç kısmında bakın şurası yine deliğin iç dairesel yüzeyini seçiyorum. Evet, iki tane yüzeyim var. Şimdi burada Screw Mate'inde yüzeyleri seçtiğiniz zaman bakın şöyle bir ok işareti var burada. Şu tarafa doğru döner olarak gösteriyor. Şimdi bunun yönünü şu an için değiştirmeyeceğim. Olduğu gibi kalsın arkadaşlar. Şöyle bu yönü gösteriyor. Şurada Distance Revolution diyeceğim arkadaşlar. Yani bir turda şu kaç milim gidecek? Yani buradaki vida bir tur attığında buradaki çene kaç milim ilerleyecek? Örneğin buraya şöyle 7 milim diyelim arkadaşlar. OK diyorum. Tekrar OK diyorum. Evet. Şimdi çeviriyorum.
Bu tarafa doğru dönmüyor. Diğer tarafa doğru şöyle, evet. Bakın arkadaşlar. Bunu döndürdükçe buradaki bu çene bakın açılmaya başlıyor. Ve bunun bir turunda 7 milimetre bir hareket mesafesi var. Hani bunu şöyle getiriyorum. Şu şekilde. Evet, bakın daha fazla burası dönmüyor arkadaşlar. Bu civata bittiği için değil arkadaşlar. Bu nesneye şurada limit mate'i uygulamıştık. Bakın 225 milimetre. Bu mesafeye ulaştığı için artık bu da dönemiyor arkadaşlar. Bakın en son buraya kadar geliyor. Şimdi bunu şöyle sağa doğru çevirdiğimde çene açılıyor. Sola doğru çevirdiğimde kapanıyor. Screw Mate'ine Edit Feature diyorum arkadaşlar. Şuradan Reverse'ü tıklayarak bakın şuradaki ok simgesi normalde şöyle duruyordu az önce. Şimdi ters istikamete şöyle çeviriyorum şu şekilde. Evet, OK diyorum. Şimdi burada da bakın sola doğru çevirdiğimde açılıyor, sağa doğru çevirdiğimde kapanıyor arkadaşlar. Örneğin bunu tutup hareket ettirirseniz bakın burada civata bu şekilde dönmeye başlayacaktır. Mesela şöyle getirelim şuraya. Şimdi buradan çevirelim. Bakın burayı da yine aynı şekilde şöyle çeviriyorum. Evet, bakın burada kaldı. Daha fazla gitmiyor. Şu arada şu an 5 milimetre bir mesafe var arkadaşlar. Yine buradaki parça şuradaki bakın 15 milimetrelik mesafeye geldi, limite geldiği için artık burada civatada dönüş yapamıyor arkadaşlar. Bu kısımdaki vida artık en son tura geldiği için bakın burada şöyle limite ulaştığı için artık dönüş yapamıyor. Şimdi oradaki reverse seçeneğimizde arkadaşlar burada bu civatanın sağ diş mi sol diş mi olduğunu belirlemek için kullanılan bir seçenek arkadaşlar, ekrandaki o ok işareti.